Merhaba, ben uzman psikolog Bige Rüya Yıldız.
Merhaba, ben uzman psikolog Nazlı Kalkan. Bugün sizlerle birlikte bebek sahibi olduktan sonra çift ilişkisi bu süreçten nasıl etkilenir? Çocuk sahibi olmanın evlilik üzerindeki etkileri nelerdir? Bu konuyu konuşacağız. Evet Rüya, bebek çiftin hayatına girdikten sonra çiftin ilişkisi bu süreçten nasıl etkileniyor?
Evet Nazlı, oraya gelmeden önce zaten daha anne karnına bebeğin düşmesi, yani çiftin bunu öğrendiği, yani bir çocuk sahibi olacaklarını öğrendiklerinden itibaren zaten süreç başlıyor.
Hı hı.
Anne açısından da bakarsak hani nasıl bir anne olacak, nasıl bir çocuk olacak, bununla ilgili kaygılar da başlıyor aslında.
Hı hı.
Baba biraz daha sonra katılıyor ama yine de hani çiftin bazı beklentileri oluşuyor. İşte nasıl bir bebekleri olacak, nasıl bir süreç ilerlenecek. Ama tabii ki bunlar daha duygusal, hani daha böyle hayalci bakış açılarıyla ilerliyor. İşte şöyle olur, böyle olur. Fakat çocuk doğduktan sonra tabii çok da düşünüldüğü gibi olmuyor. Yani bir sürü zorluğu var.
Hı hı.
Aslında tabii ki etrafımızdaki insanlar bize bunlardan bahsediyor. Ama hani zaten siz o an bambaşka bir süreçte olduğunuz için, ki bu da çok normal. Yani anne o an bambaşka bir süreçte. İşte çocuk karnında büyüyor, işte ona gidiyorlar, bir şeyler alıyorlar. Yani oradaki süreç farklı bir süreç.
Hı hı.
Çok da önemsemiyor çiftler. Yani önemsesinler anlamında söylemiyorum ama düşündüklerinden, beklentilerinden farklı bir süreçte karşılaşabiliyorlar. Hele ki doğumun biraz zor geçtiyse, doğumdan sonra işte bebeğin huzursuzlukları fazlaysa, bebek adapte olmakta zorlanıyorsa sürece, aile için daha da zor bir süreç başlıyor.
Hı hı. Hı.
Ama bunun da dışında çiftin bir şekilde hani bu sürece adapte olmaya çalışırken doğal olarak kaygılandıkları yerler oluyor ve uykusuzluk, yorgunluk, hani ne yapacağını bilememe, sonuçta onlar da çocuğa alışıyorlar.
Hı hı.
Yani bebeğe alışıyorlar.
Kesinlikle.
Bebek de onlara alışıyor. Onlar da bebeğe alışıyor ve bu süreç içerisinde doğal olarak bazı hatalar yapılıyor. Anne özellikle, şimdi şeyi de atlamamak lazım. Hani bir lohusalık sendromu denen bir yer var.
Hı hı.
Hani bazı insanlar şey diyorlar ya, aman çok abartılıyor falan. Aslında abartılmıyor yani.
Hı hı.
Hormonal olarak tamamen değiştiği.
Değil mi? Çok zor bir dönem aslında, değil mi?
Kesinlikle, yani çok çok zor olmak zorunda değil ama sonuçta hormonları değişiyor.
Hı hı.
Hani gerçekten annenin bebekle kuracağı bağı etkileyen bir dönem olduğu için annenin bebeğe aşırı bir koruma içgüdüsünün olduğu da bir dönem.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
O yüzden bebeğe sürekli temas etmek istiyor. Ve doğal olarak kimseye vermek istemiyor. Yani bir sürü farklı şeyler geliyor.
Hı hı.
Duyguları çok hani yani şey gibi düşünmek lazım. Sonuçta kişinin bedeni tamamen değişiyor. Doğumdan sonra kişinin bedeni bir daha tamamen değişiyor.
Hı hı.
Bunun da etkisi var.
Evet, evet.
O yüzden de hani duygularda da aşırılıklar olabiliyor.
Hı hı.
Fakat işte buna bakış açıları, işte eşin bakış açısı, eşin ailesinin bakış açısı, kendi ailesinin bakış açısı hepsi süreci etkiliyor.
Hı hı.
Ve hani bu süreçte mesela şeyi çok duydum ben çift seanslarımda da, işte bir anne sen misin?
Ya da işte bir tek sende böyle şeyler görüyorum. Bak benim annem kaç tane işte doğurdu, hiç böyle şeyler olmadı gibi.
Evet, evet.
Yani belki de oldu, orayı bilmiyoruz ama hani bizim büyüdüğümüz ortam, büyüme şartlarımız, kişilik yapımız, bulunduğumuz zaman dilimi hepsi farklı olduğu için hani bu eşe daha çok şey hissiyatı yaratıyor. Sen yetersiz bir annesin.
Kesinlikle, kesinlikle.
Zaten yetersiz değil mi doğduğunda? Değil mi? Yani çünkü yetersizlik zaten bir durum, bir hani duygu değil, bir özellik değil. Anne olarak yetersizim ve yavaş yavaş çocuğumla beraber anne olmayı öğreniyorum.
Hı hı. Zaten anne de yavaş yavaş öğreniyor aslında, değil mi?
Hı hı.
Biz şey gibi düşünüyoruz sanki o tamam artık anne oldu ve o çocuğu annesi bilir, annesi yapar.
Hı hı. Hı hı.
O şekilde duyuyoruz hep.
Evet, bir de hani yeni bir anneden çok beklentinin olması da. Tabii şunu es geçmeyelim. Bazı insanlar gerçekten bu hassasiyetin farkında ve hani o zaman anne çok rahat bir süreç geçiriyor.
Hı hı.
Hani o duygularına rağmen eğer bunu destekleyen biri varsa ki özellikle eşler bunu desteklediğinde anne açısından çok daha kolay bir süreç gelişiyor. Fakat hani bu dönemde ekstra yaşanan sıkıntıları sonrasında da konuşuruz ama bunun da dışında annenin zihni sürekli dolu. Çünkü neden bir hani annelik, nasıl yapacağım, çocuğun ihtiyacı ne, işte susmuyor, işte ağlıyor, eme, emde eme, o kadar çok konu var ki düşündüğü.
Evet, evet.
Hani o süreçte ilişki doğal olarak bir kenara itiliyor. Yani çünkü öncelik o an bebek oluyor.
Evet.
Fakat hani bu bazen çok uzun sürüyor. Hani ilişki sanki hiç yokmuş, sanki sadece hani artık bebeğe alışma süreci geçtikten sonra da.
Hmm. Yani söylediklerinden anladığım aslında o ilk düşünüldüğü gibi hamilelik sürecinde tamam çok güzel bir resim gibi görünüyor ama aslında işin iç yüzü çok öyle olmuyor bebek geldikten sonra.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Ve doğal olarak o ilişkinin romantik boyutu kenara durumsal olarak mecburen itiliyor.
Kesinlikle, kesinlikle.
Ama bunun şunu söyledin, o dikkatimi çekti. Yani çok uzun sürmemesi gerekiyor, değil mi?
Hı hı. Hı hı. Yani, evet, çünkü normal akışta olması gereken süreç zaten.
Hmm.
Hani anne çocuğa alışacak, baba çocuğa alışacak, baba anneyi desteklemeyi öğrenecek, anne çocuğun ihtiyaçlarını nasıl karşılayacağını öğrenecek, hani çocuk onlarla temas kurmayı öğrenecek.
Hı hı.
Hani bir süreç var zaten. İki taraf da buna adapte o süreçte.
Hı hı.
Fakat işte bu süreçte bazı beklentiler, özellikle de hani bu beklentiler nereden geliyor diye bakarsak, benim annem nasıl yapıyordu?
Evet.
Kişinin beklentileri yine hani anneliğe dair bunlar çok etkiliyor.
Hı hı. Hı hı.
Ve eleştiriler başlıyor. Hatta ben bazen bu süreçte lohusanın duygularını tolere edemediği için şiddete başvuran kişilerle de karşılaştım.
Hmm.
Ya da işte aşağılamalar oluyor. İşte sen bebeği baba almaya çalışıyor bazen, beceremiyorsun vesaire gibi. Hani çok daha şiddetli şeylere de kayabiliyoruz.
Hı hı.
O yüzden önceliğin gerçekten şu olması lazım. Bu bir süreç ve anne Evlendiğin kişiden biraz farklı artık. Çünkü hormonlar değişmiş, bedeni değişmiş, yapması gereken çok fazla şey var, düşünmesi gereken çok fazla şey var.
Evet. Evet.
Düşünmese de zaten yoğun bir kaygı durumu da var.
Kesinlikle.
O yüzden öncelikle bunun bilinmesi çok önemli.
Peki bu süreçte çiftin arasındaki ilişkide ne tür sıkıntılar oluşuyor Rüya?
Hı hı. Hı hı. Bir sürü aslında değişiklik oluşuyor. Zaten aileye yeni bir bireyin gelmesiyle ilgili aile sisteminin dengesi bir değişiyor.
Hı hı. Hı hı.
Ve hani demin de dediğimiz gibi yoğunluk var, yorgunluk var.
Hı hı.
Öncelikli olarak çift zaten birbirine çok fazla zaman ayıramamaya başlıyor. Artık iki kişiden ziyade anne baba olarak biraz daha var olmaya başlıyorlar.
Evet.
Tabii bu doğal olarak cinsel hayatlarını etkiliyor.
Hı hı. Hı hı.
Özellikle kadınlarda bu noktada cinsel isteksizlik çok daha fazla olabiliyor. Hani bu da çok normal bir süreç.
Evet, evet.
<clears throat> Ama hani gitgide çift bu noktada birbirinden duygusal anlamda uzaklaşmaya başlıyor. Mesela özellikle belirli bir noktadan sonra çocukların böyle gece çok daha uyandıkları bir dönem oluyor.
Hı. Hı hı.
Ve o süreçte de hani annenin sürekli kalkması, annenin gece doğal olarak erken yatması, babanın bu sürece eşlik edememesi ya da etmemesi bir şekilde hani ilişkide artık farklı hayatlar sürmeye doğru götürebiliyor.
Hı hı. Evet.
Ama tekrar ediyorum, bunun uzun sürmesiyle ilgili sıkıntımız var.
Hı hı.
Yoksa zaten sürecin bir kısmında bunlar olabilir.
Hı hı.
Bazen mesela çiftler çok güzel paslaşıyorlar. İşte biri yatıyor, öteki bebekle ilgileniyor. Hani öteki yatıyor, öteki bebekle ilgileniyor.
Evet, evet.
Mesela böyle güzel kısımları da oluyor.
Hı hı.
Ama mesela dediğim gibi hayatlar ayrışmaya başladığında mesela çiftler bebek dışında hiçbir şey konuşmamaya başlıyorlar.
Hımm.
Hani neyde zorlandı, nasıl hissediyor, iş yerinde ne oldu? Yani
Artık hiç sohbet etmiyorlar sanki, değil mi?
evet, bu ortadan kalkmaya başlıyor. Yani olan sohbet, hani yine eğleniyorlar belki ama sadece anne baba olarak.
Hımm. Evet. Evet.
Bunun da dışında çiftin kendi birebir yaşadıkları sorunların dışında bir de aileler devreye giriyor. Yani birçok ilişkide hani boşanmalarda da görüyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Ailelerin devreye girmesinin çok büyük bir etkisi oluyor. Mesela Hı hı.
Evet, bebek sahibi olduktan sonra boşanmalar da oluyor. Bize de bu yönde başvurular geliyor.
Hı hı. Hı hı.
Değil mi?
Hı hı.
Karşılaşıyoruz bunlarla.
Evet, yani bunun bir sürü farklı sebebi oluyor tabii. Benim en çok gördüğüm şeylerden biri bebekle birlikte, yani bebeğin dünyaya gelmesinden sonra çiftler kendi ailelerini sürece dahil etmeye çok istekli oluyorlar.
Hımm.
İşte senin ailen az gördü, benimki az gördü, işte niye annen daha çok ilgileniyor vesaire. Ya da mesela şeyi çok duyuyorum yine, çünkü unutulmayan olaylar olarak.
Hı hı.
İşte kadın lohusa ama diyor ki benim annem gelip bakacak sana.
Evet.
Yani tamam, anneni seni çok sevebilir. Yani kayınvalidesini çok sevebilir gerçekten ama günün sonunda annesiyle daha rahat edeceği bir pozisyonda olabilir.
Evet, evet.
Bunlar ortadan kaldırılıyor gibi şeyler olabiliyor. Ve hani anneanneler, babaanneler hani çocukla sadece ilgilenmek yerine Çok fazla şöyle yap, böyle yap demeye başladıklarında da sıkıntı çıkmaya başlıyor.
Hı hı. Hı hı.
Sanırım bunlar olabilir. Başka?
Evet, zaten sen böyle anlattıkça hani aslında böyle bebek sahibi olmanın, çiftin hayatına bebeğin dahil olmasının aslında ne kadar etkenin, ne kadar etrafında birçok etkenin devreye giren bir süreç olduğunu hissettim.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı. Kesinlikle. Kesinlikle.
Her ilişki etkileniyor mu bu şekilde bu süreçten?
Evet, bir ilişkinin hani ne kadar sağlıklı olup olmadığından bağımsız tabii ki de her ilişki bundan etkileniyor. Çünkü tamamen sistem değişiyor.
Hı hı.
Yani bambaşka bir sisteme giriyorsun.
Hı.
O yüzden de hani ve bu sistemin zorunlulukları var, getirileri var, yorgunluğu var, o su var, bu su var.
Hı hı.
O yüzden de ister istemez her ilişki bundan etkileniyor.
Peki bunu adapte olmak için bu sürece, o ilişkiyi korumak için neler yapılabilir?
Hı hı. Şimdi dediğim gibi sürecin uzun olmaması önemli dedim ya.
Hı hı.
Evet, başlangıçta bir süreç olacak, sadece bebekle ilgilenilen ki aslında burada bile özellikle eşler birbirine arada iyi misin dediklerinde bir şeye ihtiyacın var mı?
Hı hı.
Gerçekten hissederek.
Evet, ne kadar önemli değil mi?
Kesinlikle. Yani yorulduğunu görmek, ya baba ya da anne, yani illa anne yapılsın anlamında söylemiyorum.
Hı. Kesinlikle.
İkisi de yorulabilir çünkü.
Hı hı.
Mesela bazen anne ilgilenir, der ki hayatım sen biraz dinlen. Ne bileyim anneanneler, babaanneler çok seviyorlar çocukla zaman geçirmeyi. Onlar zaman geçirirken belki çiftin biraz kendi aralarında da zaman geçirmesi.
Evet.
Yani belli bir süre gerçekten bebeği bırakıp çıkmak vesaire çok zor oluyor. Ama bir yerden sonra artık çocuğun da ayrılmaya, birkaç saat uzakta kalmaya hazır olduğunda çiftin beraber yine bir şeyler yapması, böyle büyük aktiviteler değil belki ama hani ne bileyim sevdikleri bir yürüyüş yapmak gibi.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı.
İşte bir kafede oturup birer içki içmek, işte kahve, çay içmek, bir tatlı yemek.
Evet, evet.
Ha, tabii ki çocukla da yapabilirler bunu ama çocuksuz yapacakları alanları biraz arttırmaları gerekiyor.
Evet, evet.
Yine mesela evet cinsellik konusu, bu arada onu söylemedik ama yine çocuktan sonra aldatmalarda da çok sık gördüğümüz bir alan oluyor.
Evet. Evet, evet.
Yani ne zaman aldatma?
Sıklıkla duyuyoruz.
Çocuktan sonra işte diyor ki eş benden koptu, tamamen çocuğa döndü.
Evet.
O yüzden hani aldatmalara da geçtiği için mesela hani istemediğiniz halde cinsel bir birliktelikten bahsetmiyorum ama temasın artması, hani çünkü hatırlıyorsunuz o zaman.
Hı hı.
Karşı iki tarafın birbirine temas etmesi, dokunması, hani bunlar duygu alışverişi oldukça zaten hani cinsellikte bir yöntem, bir ihtiyaç olmadığı için o sevgi ihtiyacı farklı kanallardan da karşılanıyor.
Evet, evet. Evet, evet. Evet, şu çok önemli aslında söylediğin. Hatırlamak lazım. Yani çocuktan önce biz neydik?
Hı hı.
Değil mi?
Evet.
Bunu hatırlatıyor aslında söylediklerin, değil mi?
<chuckles> Hı hı.
Biz yalnız bir şeyler içebiliyorduk, dışarı çıkabiliyorduk, birbirimize temas eden iki tane sevgiliydik yani.
Hı hı. Kesinlikle. Hı hı.
Onun hatırlanmasına dönük aslında pratikler çok basit gibi duruyor ama ne kadar önemli, değil mi?
Hı. İnan hiç öyle olmuyor yani hani pratikte.
Değil mi?
Bir de ben genelde danışanlarıma şey söylerim. Mesela çocuğunuzun bir sorunu olsa, Ona zaman ayırmaz mısınız? Ya da işte çalışıyorsunuz ama çocuğunuzla geldiğinizde ilgileniyor musunuz?
Hı hı.
Hepsinin istisnasız cevabı tabii ki de çocuğumla ilgileniyorum. Tabii ki de ilgileneceğim.
Hı hı.
Saatlerini veriyorlar. Ben diyorum ki peki ilişkinizle niye ilgilenmiyorsunuz? Yani tamam tabii ki çocuğunuza zaman ayıracaksınız.
Evet, evet.
Onun ihtiyaçlarını siz karşılıyorsunuz ama bir de burada ilişkiniz var. Yani ilişkide de bizim yapmamız gerekenler var. O yüzden o kısmında önemli olduğunu düşünüyorum ki bir yerden sonra sadece anne baba olarak kalmayalım.
Hı hı.
Yani yoksa ilişki gider ve sadece birer anne baba kalırız.
Kesinlikle. Paslaşmak lazım sanırım bunun içinde, değil mi?
Hı hı.
Karşılıklı dediğin gibi destek ve dayanışmayla bir alan yaratmak gerekiyor.
Hı hı. Hı hı. Kesinlikle.
Peki, çok teşekkür ederim Rüya.
Ben teşekkür ederim.
<laughs> Ağzına sağlık.
Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.